Değerli büyüklerim, çok değerli katılımcılar, İstanbul Kafkas Kültür Derneği'nin son yaptığı genel kurulda başkanlık görevi verilen kişi olarak karşınızdayım. Adım Altesbir Janberd Dinçer. Değerli büyüğümün Habzemizle ilgisini vurguladığı üzere olduğuna çok sevindim. Ben bu göreve talip olmadım. Bu görevi sen yapacaksın dediler bana. Bana sorsalar daha iyi bir adayın arayışındaydım. Ana dilini çok iyi konuşan, yazan, iletişim kurmakta bu anlamda vatanla iletişim kurmakta çok daha benden başarılı olacak biri olmalıydı başkan. Ne mutlu ki başkan yardımcımız öyle biri. Dil bilenler hep kendi perspektiflerinden bakıyorlar. Gerçekten dil bildiğinizde Habze'yi çok daha farklı algılıyorsunuz, çok daha farklı yorumluyorsunuz. Ben 40'ından sonra öğrenmeye başladım. Şu anda 45 yaşındayım. Bir çaba içinde tabiri caizse patinaj yaparak ana dilimi öğrenmeye çalışıyorum. Ama bir avantajım var. Bilmeyenler ne hissediyorlar? Bilenlerin bu söylemlerini nasıl karşılıyorlar ben çok iyi biliyorum. Bu salon derdi olan insanlarla dolu. Dava insanlarıyla dolu. Hepiniz KAFFED'in derneklerinde görev yapıyorsunuz. Bu derneklerin seçip gönderdiği insanlarsınız buraya. Hepiniz dava adamısınız, dava kadınlarısınız. Şimdi söyler misiniz bana, kaçınızın çocuğu Adigece biliyor ya da Abazaca biliyor, ana dilini biliyor? Öğretmeyi başarabildiyseniz ne mutlu. Kaçınızın benim torunum da konuşacak gibi bir hayali var, canlı tutabildiği bir hayali var? Başka yerden el alalım. Hepiniz bu derneklerimizde, KAFFED'in derneklerinde yöneticilersiniz, delegelersiniz. Çocuğunu derneğe getirememekten şikayetçi olanlar var değil mi aranızda? Peki çocuğunun yabancı kültürle evlilik yapma ihtimalini hadi canım olur mu öyle şey deyip silip atabilen kaç kişi var? Çocuğu yabancı kültürden evlilik yapmış kaç kişi var aranızda? Dolayısıyla evet, dil önemli ama ben önemli olan diğer bir unsurun ulusal bilinç olduğuna inanıyorum. Ulusal bilinç olmazsa dilin önemini kolayca yitirebileceğine, çok önemli olmasına rağmen kolayca yitirebileceğine inanıyorum.
Daha dün Maykoplu 3 gençle 4 saate yakın süre geçirdim. 3 genç ve ben. Bunlardan bir tanesi Maykop doğumlu, annesi oralı yerli Adigelerden. Babası bir dönüşçü. Diğer ikisinin annesi babası dönüşçü. Orada ortaokul, liseyi bitirmiş gençlerimiz. Pırıl pırıl gençlerimiz. Bunlar ulusal bilince sahip ailelerin çocukları. Ama kendileri de bana sorsanız son derece bilinçli gençler. Ama 4 saat süre geçirdiğimiz halde birlikte o 4 saatlik sürede tek kelime Adigece konuşmadılar. Defalarca uyarmış olmama rağmen. Bakın bu da bir gerçektir. Ben daha dün yaşadım ve dün çok üzülerek yaşadım. Ara ara uyardım. İngilizce konuştum onlarla. Üçüyle, ikisiyle Türkçe konuştum. Ama hiçbir Adigece konuşmadı aralarında. Sürekli Rusça konuştular. Bu da bir gerçektir. Bu da vatandan bir gerçektir. Oradaki gençlerimiz de bu anlamda ulusal bilinçlerinin biraz daha ayağa kaldırılmasına ihtiyaç duymaktadır. 40 yaşından sonra Adigece öğrenmeye başladım. Beni motive eden şeyin ne olduğunu söyleyeyim size. Vatanımda kendi insanımla iletişim kuramamanın acısı canımı çok yaktı. Bir bana söyler misiniz, derneklere getiremediğiniz çocuklarınıza ana dil kurslarına nasıl göndereceksiniz? Ulusal bilinç yükleyemediğiniz çocuklarınız, torunlarınız nasıl Çerkez kalacaklar? Bunun hiçbir yolu yok. Çok değerli konuşmacılar var. Bir tanesi Hasan arkadaşım mesleğinin bütün avantajını kullandı konuşurken. Ben de hekimlik yapıyorum. Diş hekimiyim. Benim bakış açımda da önce bir teşhis koyarsınız. Ondan sonra bazen hastanızla teşhisi konuşurken sesli düşünmek zorundasınızdır. Çünkü ihtimaller üstünde durursunuz. O önceden hazırladığınız bir konuşma değildir. Şu an benim yaptığım da önceden hazırladığım bir konuşma değil. Benim için beni motive eden tek şey ana vatanımda insanlarımla iletişim kuramama acısıdır. Başka hiçbir şey değil. Onun harici babama mesela dil öğrenmeye çalıştığım dönemde babamı selamlamak, onun bazı sözlerini anlayıp cevap verdiğinde yüzündeki o mutluluğu görmek vesaire. Bunlar evet, bunlar motive edici ama bakın çocuklarınızı derneklere getiremiyorsunuz. Kimse inkar etmesin gerçeği. Nasıl onlara ana dillerini öğreteceksiniz? Benim bu hastalığa bulduğum tek çözüm var. Kendi çözümüm. Sizler farklı çözümlerle yol alabilirsiniz. Vatanla ilişkilenmediğimiz sürece bizim halkımızın hiçbir geleceği yoktur. Her şey vatanla ilişkilenmemize bağlıdır.
Ve yine filler tepiniyorlar, çimler eziliyor. Yine emperyal devletler çarpışıyorlar. Olan bizim gibi küçük, güzel, müstesna halkları oluyor. Yıllar süren çabalarımız elbette şu anda hani karamsar bir aşamadayız ama yine bir hekim olarak söyleyeyim. Önce durum tespiti yaparız. Durum neyse çare ararız. Hastalığın hangi aşamasındaysanız o aşama için çare ararız. Benim şu an bulduğum çare şudur, sizlerle paylaşmak istediğim. Az önce Atilla Bey, ilişkilerin zedelenmesinde, Rusya ile olan ilişkilerin zedelenmesinde kimler zararlı çıkar Çerkezlerden başka dedi. İşte bunun üzerinde durmak lazım. Bence zararlı çıkabilecek çok kişiler var. Elbette Rusya'nın amacı ekonomik bir zarar vermektir. Bir zarara kaybı uğratmaktır. Öncelikli derdi budur. Az önce bir arkadaşımla konuşuyordum. Muhtemelen o da bir yerden duyup söyledi. 300 bine yakın Ruslarla yapılmış evlilik var Türkiye'de. Takdir edersiniz ki çoğu gelinlerimiz, yani bu ülkenin gelinleri. Ama onlar da çok büyük bir insani trajedi yaşamaktadır. Bu işin başından beri. Bir Rus hastamla daha dün konuştum. Bir bayandı, konuşurken sözlerini tamamlayamadı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Onlar da büyük bir trajedi yaşıyorlar. Çünkü gidip gelmekte sorun yaşayacaklar. Aileleri çok rahat gelip gidiyorlardı, artık gelip gidemeyecekler. Onlar için Türkiye bir tatil cennetiydi. Tüm akrabalarını, kuzenlerini çağırıyorlardı. Çağıramayacaklar vesaire vesaire. Elbette gıda satanlar, elbette ticaret yapanlar, elbette turizmciler. Bunlar zaten hedefteki kişiler. Bence biz değiliz hedefte olan. Çok iyimser değiliz Rusya'nın Çerkezlere bakış açısında ama birinci olarak hedefte olan biz değiliz. Birinci olarak canı acıtılmak istenen biz değiliz. En çok bizim canımız acıdı. Ben bu arada KAFFED'in yeni seçilecek yönetim kurulundan dileğim şudur. Umutsuzluğa kapılmadan bulunduğumuz nokta itibariyle durum tespiti yapalım. Ve yaptığımız durum tespiti üzerine bir takım halkla ilişkiler projeleri yürütelim. En basitinden. En basitinden Türkiye'deki 300 bin gelinin mutlaka bir arada olduğu, çok özür dilerim, biraz su da ben alacağım. Bir örgütlenme vardır muhtemelen. Onlarla bir araya gelin. Bu işten insani olarak çok büyük zarar gören insanlarla bir araya gelin ve her iki ülkenin kamuoyunda bir pozitif, en azından insani sebeplerle yapılan ziyaretlerin Bu kadar zorlaştırılmaması, düşürülen bir uçağın intikamının her iki tarafta, her iki halktan binlerce, yüz binlerce kişiden çıkartılmaması gerektiği üzerine bir kampanya yürütelim. Benim için eğer vatana gidip gelememe ümidim yoksa, eğer orayla ilişkilenemeyeceksem, eğer çocuklarım orayla ilişkilenemeyecekse davanın Türkiye'de hiçbir geleceği yoktur. İşte bu durumlarda doktorlar alın hastanızı evine götürün, yapacak bir şey kalmadı derler. Bunun denmesine müsaade etmeyelim.